Hadi yallah minibüs, hadi bas. Bas.
Bir hastayı almaya gidiyordu, kar ve tipiye takıldı. Siirt'te etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Hastayı almaya giden ambulans kara saplanarak yolda mahsur kaldı. Bunun üzerine bölgeye karla mücadele ekipleri sevk edildi. Zincirle bağlanan ambulans saplandığı yerden kurtarıldı. Van'da da kar kalınlığı 45 santimetreye ulaştı. Sürücüler trafikte, yayalar kaldırımda ilerlemekte güçlük çekti.
Okula yetişmeye çalışıyorum. Otobüs çıkmadığı için aşağı yoldan yaklaşık 1 kilometre aşağıdan indirdi.
Buz pistine dönen yolda kazalarda peş peşe geldi. Muş'ta ise araçlar patinaj çeke çeke ilerlemeye çalıştı.